Hepinize cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir YouTube videosuna hepiniz hoş geldiniz. Artık altı aylık bir askerlik sürecine son bulmuş bulunmaktayız ve tekrardan gördüğünüz üzere C N R Garaj'dayız. Kaldığımız yerden bomba gibi devam ediyoruz. Efsane projelerimiz kaldığımız yerden devam edecek. Artık önümüzdeki şu askerlik engelini de kaldırdık. Bugün buradayız. Ee, biliyorsunuz ki C N R Garaj'ın vedarı iftar olan bir tane doksan dört Doğan S vardı. A B M plaka. Hatırlıyorsunuzdur. Çok böyle e, fuarlara falan gidildi. Çok hikayeleri falan paylaşıldı. Belki her yerde görmüşsünüzdür. Onlar o aracı sattıktan sonra bir tane yapımlık bir Honda Civic aldılar. Şu anda e, beni neden böyle görüyorsunuz? on dörtte çekim yapıldığı için biraz sinematik modda bu şekilde görüş yapılabiliyor. Neyse arkadaşlar, ben şimdi kamerayı çevireceğim. İnşallah bugün güzel bir video olur. Ee, Honda aracımıza, Honda Civic aracımıza pasta cila işlemi yapılıyor. Yeni boyadan çıktı, komple boyandı. Ee, şu anda zımpara işlemi ve pasta cila işlemi yapılacak. Bunun böyle bir videosunu çekelim istedik. Hem de geri dönüş videomuz olsun. Biliyorsunuz sizleri özledim. YouTube'a video çekmesini özledim. O zaman bomba video sizlerle birlikte, klipli mulipli eğlenceli bir video olsun. Sanayi vlogu, C N R Garaj vlogu sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Honda aracımız bu. Bunlar burada işte çalışıyorlar gördüğünüz üzere. Mustafa burada zımpara atıyor. Bu Özgür işte arabayı suluyor, bir şeyler yapıyor. Burada da Ensar ustamızın arabası vardı. Mustafa abimize satıldı. Alışın satışını bugün yaptılar. Tesisat yapıyorlar şu anda. Aracımızın zımpara işlemi şu anda gördüğünüz gibi devam ediyor. Ee, zımpara işlemi bittikten sonra içeriği çekecekler. Ee, pastacılığa işlem başlayacak. Malzemelerini falan bu, burada ayarlamışlar. Burada da bir tane T-Stop yüz otuz birimiz var. Bu da yeni e, boyadan çıkmış, toplanıyor. Gördüğünüz üzere sistem falan ayarlanmış. Yani gördüğünüz gibi aracımız bu şekilde. Bu da burada toplanıyor. Yine C N R Garaj çok güzel. Ve C N R Garaj kendine ben görmeyendir bir şeyler yaptırmış. Erkeğin makyajı arabasıdır C N R Garaj diye. Gerçekten de öyle. Yani bir erkeğin makyajı arabasıdır. Gördüğünüz gibi kendisi yemez içmez ama arabasına delilerce makyaj yapabilir. Bu da gördüğünüz gibi aracı bu. Şimdi içeriye alacaklar. İçeriye alındığı zaman detaylı bir çekim ve klip videosu çekebiliriz. Bu da e, Ensar ustamızın Mustafa abiye sattığı aracı. Gördüğünüz gibi yine Ensar Usta öttürmüş. Gördüğünüz gibi. Bu da Mustafa'nın yeni aracı. Bu da C N R Garaj. O zaman biz ufaktan bu aracın işlemi bittiği zaman içeriye geçiririz. Detaylı şekilde yapıldığı zaman size videoların devamı çekilir.
Hadi o zaman devam edelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam. Özgür sol çamurluktan paslatmaya başladı. Ben size küçük küçük yapılırken kliplerini çekeceğim. En son yani bittiği zaman o videoyu eklerim. Şimdilik araç bu şekilde şu anda gördüğünüz gibi çekilmeye başlandı. Pastası başladı. Artık ne olacak ne gidecek göreceğiz. Araç en son bir detaylı temizliğe girecek zaten. Şu anda gördüğünüz gibi.
Yapıştırmışlar yavrum buna.
Evet arkadaşlar, ufaktan başladılar. Ben yine tek tük size araç pasta atılırken çekimlerini alırım. Araçla ilgili satılık olduğunu söyleyelim. Ee, aracın detaylarını da birazdan size video içinde müsait bir makine gürültüsü olmadığı zaman size aracın detaylarıyla ilgili bilgi veririz. Araç daha yeni boyadan çıktı. Pasta cilası yeni atılıyor. Detaylı bir kuaföre girecek. İç dış olmak üzere. Değişeni falan var mı? Motor durumu, cartçurt hepsini size bilgilerini vereceğiz. Araba hatchback. Görüyorsunuz zaten şöyle. Araba hatchback kasa. Yani detaylarını birazdan size söyleriz. Hadi o zaman şöyle ufaktan kliple birlikte sizle birlikte olalım. O zaman devam ediyoruz.
Yanarız yapmaya karım şaka yapmam. Ateşini al yanımdan. Bu ateş ikimize hepimize fazla. Yanaşma daha fazla. Yanarız yapmaya karım şaka yapmam. Ateşini al yanımdan. Bu ateş ikimize hepimize fazla. Yanaşma daha fazla.
Bir sonu var mı bunun, bir sonu var mı? Yolumuz aynı fakat kader hep ayrı. Sonumuz ayrı, çok uzağında kaldı. Bir yolu var mı bunun, bir yolu var mı? Burada takip sokaklar eli kanlı dolu. Zora dayandık zamanla delikanlı olduk. Hedefi on ikiden gözüm kapalı vurup istediğimi alamazsam o zaman farklı ol. Yine de saklıyorum yarını yarınlar için, zarları sallıyorum. İş işe doyurmak için kafamı zorluyorum. Üstüne koymak için bu yolu yürüyemem. Bu yolu koşmak için benimle coşmak için bu ritim hoş bir fikir yanacak onca kişi yakarım çoktan. Kalanı son laf işini çekip orada bitir. Bu sana diyeceğimi sadece onda bir.
Yanarız yapmaya karım şaka yapmam. Ateşini al yanımdan. Bu ateş ikimize hepimize fazla. Yanaşma daha fazla.
Yanarız yapmaya karım şaka yapma. Ateşini al yanımdan. Bu ateş ikimize hepimize fazla. Yanaşma daha fazla.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. altı aydan beri simit izi görmemiştik. Gece karnımız acıktı, gittik simit aldık geldik. Aracımız şu anda görüyorsunuz parlaklığını. Yani ilk o zımpara satıldığı gibi değil. Bayağı canlı, bayağı parladı. Elimdeki simitle gösteriyorum resmen ya. Neyse. Aracımızın şu anda işlemi sadece sağ tarafı bitti. Bagaj. Sadece arka çamurlukla kapı kaldı. Görüyorsunuz zaten Özgür şu an orayı hallediyor. Sadece sol kapısı kaldı. Diğer türlü hepsini hallettiler. Ee, ondan sonra da sanırsam cilası kaldı bir. Onu atacaklar. Ondan sonra işlem bitiyor. Yarın da yıkamaya gidecek. Yıkandıktan sonra da yapılacak tek tük işlemleri var. Foil işlemleri olacak galiba. Jant işlemleri olacak. Bakalım artık nasıl bir şekilde bürünecek. Tek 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 böyle göreceğiz. Yarın zaten detaylı bir yıkamaya girecekmiş araç. Ondan sonra görürüz. Ne olacak ne gidecek biz de bilmiyoruz. Bakalım artık zaman gösterecek ve müziği de kapattılar. Evet, Özgür'ün kafası ağrımış. Evet arkadaşlar, siz izlemeye devam edin. Biz de burada böyle takılmaya devam edelim. Biz de biraz simit yiyelim. Karnımız acıktı. O zaman devam ki. Evet gençler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aracımız Honda Civic aracımız yıkandı. Geldi. Detaylı temizliği yapıldı. Şimdi ön Type R iki takılıyor. Onunla ilgili de hemen bir videosunu çekeceğiz. Ondan sonra zaten bitiş zamanında tekrardan o klibi yayınlayacağız. Araç yakında da ilana girecek. Bunun da bilgisini verelim. Yani ne zaman sürede girer bilmiyoruz ama buradan da bunun bilgisini vermiş olalım. O zaman araca döndürüyorum. Bir de sizin gözünüzden bir araca bak. Gördüğünüz üzere arkadaşlar aracı Type R iki takıldı. Görüyorsunuz önde şu şekilde eki yapıldı. Şimdi de aracın haresi atılıyor. Arkada da Peugeot var bir tane. Özgür ona tekrardan pastacılığa başlıyor. Zımparası atıldı. Gördüğünüz gibi aracın zımparası atılmış. Şu şekilde. Şimdi de bu araca, Honda araca hare atılıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz dün ee, bu aracın en son pastacılığa işlemi vardı. Şimdi haresi atılıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Hani araç fevkalade bir şekilde artık parladı yani. Efsane ama efsane parladı. Maşallah diyelim. Yani biz görünüyoruz usta. Yani fena oldu ya maşallah. Mustafa başladı. Şöyle biz de ufaktan klip çekimini yapalım. Tekrardan kliple kaldığımız yerden devam ederiz. Son hız kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aracın belli oluyor mu bilmiyorum ama bakın şurada bir çizgi var. O tarafının haresi giderildi. Bu taraf kaldı. Gördüğünüz gibi. Yani şöyle çok yakından girdiğim zaman bakın belli oluyor bakın. Şöyle bir çizgi gidiyor. Görüyorsunuz mu? Bakın burası ayrı, burası ayrı. Bakın tam şurada. Bakın. Şurada bir farklılık var. Oradan itibaren yani bu tarafın haresi giderildi. Sağ tarafı ön kaput, arka bagaj kısmı kaldı şu anda yapılan. Özgür bu tarafı bitiriyor. Görüyorsun. Bu pastalar beni yaşlandırdı dedi. Mustafa burada çalışmaya devam ediyor. Haresini atıyor. Gördüğünüz gibi C N R Garajdayız. Eski günlerimize artık geri döndük. Bomba videolar artık sizlerle. Bana Instagram'dan çok sorular sordunuz. Dediniz abi araba alacağım mı? Ya da Selex mi gelecek? Farklı bir proje var mı? Honda mı alacaksın? Ne alacaksın? Çok sorular soruyorsunuz. Ben de istiyorum güzel arabalar alıp güzel arabalar binmeyi. Bunlar maddiyat isteyenler. Yani maddiyatımız neye yeterse, gücümüz neye yeterse ona geçiş yapacağız. Bakacağız duruma göre. Biz de şimdilik artık bu videoyu burada ufaktan sonlandıralım. Askerden geldim. Evet, güzel de olsa acısıyla tatlısıyla vatani görevimi sorunsuz bir şekilde Allah'ın izniyle bitirdim. Geldim. Bu demek olmuyor ki artık hiçbir şey yapmayacağım. Esas askerliğim şimdi başlıyor. Esas hayat şimdi başlıyor. Artık önümde bir engel kalmadı. Hani bir şeyler yaptıktan sonra yok askerlik de yok şuydu buydu olmayacak. Bir şeyler için artık çabalamaya başlayabilirim. Yani ufaktan bir şeyler için artık adım atmaya başlayabiliriz. Biliyorsunuz ki ben zaten sırf arabayı satmamın sebebi askerlik meselesiydi. Borçlarımın olmasıydı. Aileme yük olmamaktı. Onun için satmıştım. Ama artık hiçbir önümde engel kalmadı. Allah'ın izniyle de ufaktan artık başlayabileceğiz. Yani zamanı geldi. Bunun için birazcık da olsa böyle çok az bir zamanımız var. Bir zamana ihtiyacım var çünkü aracı buldum, paramı ayarladım falan diyesi o süre zarfı belki bir ayı bir buçuk ayı geçer. Ama Ramazan bayramına Belki arabayla o zamana kadar arabamı almış olurum, böyle söyleyeyim. Farelerimiz gideriliyor. Pasta cilamız atılıyor. Araç yakında ilana girecek. Dediğim gibi ilanlarını ben de Instagram sayfamda biliyorsunuz İsmail Tosuner alt çizgi official. Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Daha güncel ve aktif bir şekilde, online bir şekilde Instagram'da oluyorum. C N R Garage'ın Instagram sayfası var. Oradan da e, ürünlerin alışını, satışını, fiyatlarını, bilgilendirmesini hepsini Instagram hesabından sorabilirsiniz. Gördüğünüz gibi C N R Garage'ın ürünleri bu şekilde hala stoklarında devam ediyor. Ses sistemi, bagaj koltuk kılıfları ve aklınıza gelebilecek tüm çeşitler, armalar, stoklar, sonra değişik aksesuarlar, hepsi sizlerle birlikte burada. Ayrıyetten pasta cila işlemi uygulanıyor. Pasta cila işleminde sıra almak için e, ve fiyat bilgisi için C N R Garage'a Instagram üzerinden yazabilirsiniz. Şimdi aracı görmeden de değerlendirme yapamazlar. Eğer araç çok kötüyse belirli bir fiyattan yukarısına çıkıyorlar. Mesela hemen size küçük bir fiyat soralım. Hemen Özgür ustamızın yanına geliyoruz. Diyoruz ki bir araç pasta cila işlemi gerekiyor. Kaç paradan başlıyor?
Aracı görmeden fiyat veremem.
Aracı görmeden fiyat veremeyiz diyorlar. Dediğim gibi iletişime geçip eğer müsait bir gününüz varsa beş dakika gelip aracınıza pasta cila işlemi çektirecekse, çektirmek istiyorsanız bile bunlarla ilgili küçük bir bilgi alabilirsiniz. Özgür var, Caner abi var, Mustafa var. Bunlardan bilgi alabilirsiniz. Hepinizi seviyoruz. C N R Garaj ailesi olarak kendinize iyi bakın. İsmail Tosuner artık geri döndü. Sizlerle birlikte kanal artık boş kalmayacak. Bildirimlerinizi açın. Efsane videolar, efsane içeriklerle sizlerle birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.